Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki merhabalar. Tokat Birlik Başkanı İlhan Köten.
Ee, güncel süt fiyatlarını nasıl değerlendirirsiniz? Toplantı gündeminiz e, bunun üzerineydi.
Şimdi Merkez Birliğimiz bugün bir toplantı düzenlemiş e, sütle alakalı. Bizler de il birlik başkanları olarak iştirak ettik. Şu anda bakanlığımız üreticiye on yedi on beş üzerinden bir para ödenmesini istiyor. Tabii bu bizi memnun ediyor. Gerçekten e, güzel bir çalışma. Fakat tabii burada bizim de giderlerimiz var. Yani süt toplama giderlerimiz var, soğutma giderlerimiz, nakliye giderlerimiz. Eğer bu on yedi on beşin üzerine bu giderleri alırsak sorunu kökten çözmüş olabiliriz şu anda.
Evet, üretici ve sanayi arasında bir denge kurulması gerekiyor o zaman.
Tabii kesinlikle şu anda bakanlık da bununla alakalı bir çalışma yapıyor. Bizler de bugün bunun toplantısını yaptık. İnşallah hayırlı neticeler alacağız.
Peki Tokat ili olarak e, değerlendirirseniz e, sorunlarınız, faaliyetleriniz nelerdir?
Tokat'ta biz günlük ortalama on yedi ton civarında bir süt topluyoruz, pazarlıyoruz. Şimdi bizim coğrafi yapımız biraz farklı. Bizim on tane hizmet aracımız var. Ortalama araçlarımızın bir tanesi günlük yüz kilometre civarında bir yol yapıyor. Dolayısıyla bizim maliyetlerimiz diğer illere göre biraz daha farklı oluyor. Ee, bir litre sütün şu anda bize maliyeti yaklaşık iki lira. Yani on yedi on beşin üzerine benim iki lira gibi rakam almam lazım ki müstahsile ben on yedi on beş parayı ödeyebileyim. Bizim tamamen şu andaki sorunumuz bununla alakalı. Bunun haricinde bir sorunumuz yok şu anda.
Peki Süt T V'nin kuruluşu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Süt T V'nin kuruluşu hakkında olumlu şeyler düşünüyoruz. En azından sektörümüzün, bizlerin sorunlarını gündeme getirebilirsiniz. Biz de bundan gayet mutlu ve memnun oluruz.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.